Son derece önemli bir süreç. Bu süreç zarfında aslında Yaşar Aşçıoğlu'na döndüğümde bu sonuçtur. Sonuç bizi ilgilendirir dediniz. Kur mu faiz mi? Hangisi doğrudan inşaatı daha çok etkiler? Faizin artması tamam net bir şekilde karşımıza etkisini çıkartıyor ama hani hangisi hangisini domino taşı etkisi de söz konusu.
İkisi de aslına bakarsanız ikisi de bizi etkiler. İkisi de bizim için olumsuz bir durum. Ama bizde daha önemlisi moral katsayımızın yüksek olmasını etkileyen siyasi çekişme bizi daha çok etkiler. Piyasadaki olumsuzluklar bizi daha çok etkiler diye düşünüyorum. Çünkü biz finans sektörü değiliz. Finans sektörünün sonucunda nereye geldi? Biz oraya göre vücut alırız. Ve alıcımız da ona göre vücut alır ama tabii ki dolayısıyla alıcıyı etkileyeceğinden bizi de etkileyecektir. Tabii olması gereken bu değil. Arzu ettiğimiz de bu değil. İsteriz ki Merkez Bankası olması gereken müdahaleyi yaparak faiz oranlarını çok fazla yükseltmesin, dövizde çok fazla yükselmesin. Bizim arzumuz budur.
Hı hı. Evet.